Hapishane için ihtiyaçları getirdiniz mi kardeş?
Aradık ağam. Biraz sonra getirirler.
Tamam. İçeri kaldı üç beş kişi, adam gelmiyor bir türlü ya. Bunları yapmıyor mu dışarı? Bir şeyler işemiyor mu?
Aynen ağam ya. İşler çok arttı. Çamaşırlar arttı. Çay, yemek, iş hepsi bize kaldı ağam. Temizlik de.
Bize hizmet lazım, bize hizmetçi lazım, hizmetçi.
Aynen.
Enayi birisi lazım.
Aynen ağam. Bir üç beş kişi girse de onlar yapsa işleri.
Baksana ya ne pis. Böyle ya Allah Allah.
Kapı sesi geldi herhalde.
Nerede bir bak bakalım kim gelmiş.
Tamam ağam, hemen bakıyorum. Acaba hangi hizmetçi geldi bizi? Bakalım. Hoş gelmişsin kardeş.
Hoş bulmuşuz, hoş bulmuşuz. Geç otur sen, ayakta bekleme.
Tamam kardeş.
Selamun aleyküm ağalar.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hepimiz aynı dert için buradayız. Bilirsiniz. Ya birimiz adam öldürme cinayet, ya birimiz iftira, ya da bilmem ne belalar. Bilirsiniz değil mi? Öyledir ağalar. İşte bu suçları ya iftira ya da cinayet yoluyla işledik biz. Öyle değil mi ağalar?
Öyle öyledir de. Sen çok konuştun kardeş. Hapishaneye gelip de en çok konuşan sen oldun be. Burada en çok ağalar konuşur. Ağalar kardeş, anlayın bunu artık.
Orada duracaksın. Allah katında herkes kuldur. Öyle ağa falan yoktur. Bu böyle biline. Benim olduğum mekanda bundan sonra hiç kimse ağa değil, kimse de abi değildir. Bu böyle bilinecek, tamam mı?
Şşt, halledin lan şunu.
Gelin.
Hadi sen de gel de ağalığını görelim hadi. Gel lan.
Oğlum sen çok oldun bak gelirim.
Gel lan korkak. Gel buraya. Gel gel. Şimdi
Ne oluyor lan orada?
Gardiyan.
Ne oluyor lan burada?
Gardiyan. Hepsi kaşındı. Hepsinin haddini verdim.
Haddini bildirmek sana mı düştü lan?
Gardiyan.
Gel sen buraya.
Gardiyan.
Nedir bu başımdaki felaket? Kırk yıldır sefalette bu Ahmet. Kefenimi alın dikin bir zahmet. Gömün beni, gömün beni bir başıma. Nedir bu başımdaki felaket? Kırk yıldır sefalette bu Ahmet. Kefenimi alın dikin bir zahmet. Gömün beni, gömün beni bir başıma.
Ulan hadsiz herif. Alın lan şunu. Ne yapmışlar kardeşim? Ne yapmış? Kardeşim sen şöyle otur ben şöyle. Kardeşim yaslan şöyle. Otur kardeşim. Vay herifler pis. Kardeşim. Oğlum eminim ki işte hain Hepsi o. Hepsi o gardiyanın. Kardeşim iyice bastır. Canlı yanında yok kardeşim.
Üstüm başım toz içinde, önüm arkam pus içinde, sakallarım pas içinde.
O hesabı verecek. Herkes onun hesabı kardeşim. Biraz da
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? Siz benim nasıl yandığımı.
Taşla gidelim kardeşim.
Beyimiz yerine kalmış. Selamünaleyküm beyim.
Aleykümselam. Hoş gelmişsin.
Geçmiş olsun beyim. Eyvallah.
Olmaz. Bize yakışmaz bu. Sen geç yarana bak. Yarana bak. Yarana sen.
Beyim. Senin sayende bu hapishane hak yolunu bulacak beyim.
İnşallah.
Allah sana razı olsun beyim.
Allah ömrünüzü uzun hayırlı işler eylesin.
Amin beyim, amin.
Tamam.
Allah
Dua edin bizlere.
geçmiş olsun beyim.
Amin.
Geçmiş olsun ağam.
Sağ ol kardeş. Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Hoş gelmişsin. Ayağın nasıl?
Hoş bulduk. İyiyim ağam. İyiyim. Siz iyisiniz biz. Ya, eyvallah iyi oluruz.
Sağlığınca duacıyız. Dua edin bizlere. Geçmiş olsun geç yerine.
Selamünaleyküm ağa.
Aleykümselam. Yok ağam demene gerek yok. Benim adım Ahmet. Ahmet abi.
Tamam Ahmet abi. Nasılsın abi?
İyi abi, iyi vallahi şükür.
Abi getirdim elbiselerini dizdim ben oraya.
Allah razı olsun. Senin adın neydi?
Benim adım Haydar abi.
Haydar mı?
Haydar abi.
Allah razı olsun Haydar. Sen almışsan ben ne derdim buralarda? Ben neyim işte, kolum iyi oldu biraz.
Abi sen nasıl düştün buraya ya?
Buralara bir iftira ettik hocam. İftira yüzünden de. Neyse sen değil.
Ben sana su getireyim mi abi?
Su getirsen bana.
Tamam abi, hemen getiriyorum.
Kalk kalk kalk. Sana bu kadar rahat yeter. Kalk.
Haydar lan. Yeter lan.
Ne oluyor Ahmet abi?
Susun ben. Susun.
Haydar. Haydar.
Ahmet abi. Bırakın Ahmet abi.
Gel lan buraya.
Ahmet abi.
Nerede
Abi.
Mustafa.
Fazla bekletmedim herhalde.
Yok yok otur.
Özür dilerim abi.
Mustafa. Nasılsın Mustafa, iyisin?
İ- İyiyim Ahmet abi.
Belayı hallettin mi?
Abi hiç sorma ya. Başıma belalar geldiyse belalar açtı abi. Abi dur kalk abi kapatayım.
Hadi aman. Kimse duymadı, devam edelim.
Abi. Abi başım belada abi.
Biliyorum aslında. Mustafa, Mahmut'tan yardım alacağız.
Evet abi.
Zincirli'ye gideceksin. Zincirli...
Abi Mahmut derken hangi Mahmut'tu?
Bizim vardı ya keçi sakal Mahmut.
Ha tamam.
Mahmut'a gideceksin. Benim selamımı söyle. Ahmet Kaya'nın selamı vardı, anlar o. Tamam, gideceksin. Zincirli, zincirli kapıları var. Zincirli kuyuları. Oraya gir, orada görürler. Mahmut diye sor, görürler. Keçi Mahmut. Sen yardım iste ondan. Hadi.
Geç lan şuraya.
Hani benim sevincim nerede? Bilyelerim topacım. Kiraz ağacında yırtılan gömleğim. Çaldılar çocukluğumu habersiz. Penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım anne. Uçurtmam tel örgülere takıldı. Hani benim gençliğim anne? Penceresiz kaldım anne, penceresiz.